Cumhuriyet Başsavcılığı'nca El-Kaide kökenli Nusra Cephesi, Fatih El-Şam Cephesi, Heyeti Tahrir El-Şam silahlı terör örgütüne yönelik yürütülen soruşturmada ikisi İstanbul'da bulunan dokuz şüpheli hakkında arama gözaltı kararı verilmiş olup şüphelilerin tamamı Düzce Jandarma Komutanlığı görevlilerince yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelilerin Suriye'nin kuzeyinde bulunan diğer örgüt mensuplarına maddi destek sağladıkları, örgüt ideolojisini yaygınlaştırmak maksatlı dernekler üzerinden faaliyet yürüttükleri, infak adı altında üyelerinden temin ettikleri maddi menfaatleri yabancı uyruklu şahsa ait havuz hesabına aktararak örgütün finansmanında kullandıkları anlaşılmıştır. Ekiplerin yaptığı arama neticesinde faaliyetlerde kullanılan pek çok örgütsel döküm, döküman ele geçirilmiş olup şüphelilerin Düzce Jandarma Komutanlığı'nda sorgu işlemleri sürmekte. Düzce Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma çerçevesinde El Nusra Cephesi, Fetih El Şam, Heyeti Tahrir-i Şam ve El-Kaide terör örgütlerinin finansal faaliyetlerinin deşifresine yönelik Düzce Jandarma Komutanlığı tarafından yapılan istihbarat çalışmaları sonucunda Suriye'ye yardım adı altında para topladığı ve toplanan paraların Suriye'nin İdlib bölgesindeki terör örgütü içerisinde faaliyet gösteren kişilere aktarıldığı ve yurt içinden örgüte eleman temin etme faaliyetlerinde bulunduğu tespit edilen adreslere Düzce ve İstanbul Jandarma Komutanlığı, Jandarma Kom Daire Başkanlığı ve Jandarma Özel Arama Kurtarma Komutanlığı desteğiyle operasyon düzenlendi. Yapılan operasyonlar neticesinde yedi kişi gözaltına alınırken soruşturmanın devam ettiği bildirildi.